Merhabalar, ben Avukat Derya Demirbaş. Bugün sizlerle yıllık ücretli izin hakkı nedir? Yıllık izne nasıl hak kazanılır? Yıllık izin süreleri nelerdir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yıllık ücretli izin çalışanlara yıl boyunca sarf ettikleri emek karşılığında fiziksel veya psikolojik olarak sağlıklarını koruması için verilen bir dinlenme hakkıdır. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Yıllık izin anayasal bir haktır. Yani bu haktan vazgeçilemediği gibi işveren çalışanını bu haktan mahrum bırakamaz. Yıllık izine hak kazanmanın ön koşulu bir iş yerinde bir yıl çalışma süresini tamamlamasıdır işçinin. Aynı işverenin farklı iş yerlerinde de toplam bir yıllık çalışmanız varsa yıllık izne hak kazanacağınızı söyleyebiliriz. Yıllık izin bir sonraki yılın başlangıcından itibaren kullanılabilir. Yani bir iş yerine iki bin on dokuz Ocak ayına girdiyseniz iki bin yirmi Ocak ayı itibariyle yıllık izin hakkınızı, tatilinizi kullanmaya hak kazanırsınız. Şimdi bu süre işçi ile işveren arasındaki anlaşma ile bir yıldan fazla yapılamasa bile bir yıldan az olarak tespit edilebiliyor. İşçilere verilecek yıllık ücretli izin sürelerine değinirsek, kıdem süresi bir yıldan beş yıla kadar olan işçilerde bu süre on dört günden az olamazken, kıdem süresi beş yıldan on beş yıla kadar olan işçilerde bu süre yirmi günden az olamaz. on beş yıldan fazla kıdemi olan işçilerde de bu süre yirmi altı günden az olamaz. İşçilerin bunu özellikle bilmesini tavsiye ederim. Yıllık izin alacağı iş akdinin feshiyle muaccel oluyor. Yani işçi yıllık ücretli izin hakkını çalışma esnasında kullanmamışsa bu izinleri karşılığı olan ücretleri iş akdinin feshiyle ancak işverenden talep edebiliyor. Bir de yıllık izin kanuni bir hak olduğunu, anayasal bir hak olduğunu, bu haktan vazgeçilemediğini söylemiştik. Yani siz gidip de işvereninize ben bu yıllık izin haklarımı kullanmayacağım, bunların karşılığındaki ücretlerimi bana ver diyemiyoruz. Bir de şöyle bir husus var. Kıdem tazminatı gibi değildir yıllık izin. Yani siz yıllık izin ücretlerinizi işverenden e, talep etmeniz için iş akdinizin haklı ya da haksız nedenle feshedilmesinin bir önemi yoktur. Yani kısacası işçi ahlak ve iyi niyet kurallarına uymama sebebiyle, atıyorum hırsızlık sebebiyle bile iş yerinden çıkarılsa yıllık izin ücretlerinin kendisine işveren tarafından ödenmesi gerekiyor. Yıllık izin hususunda işverenlerin önemli bir yükümlülüğü var. Çünkü bir işçinin yıllık izinlerini kullandığına ilişkin ispat yükü işverenin üzerinde. İşverenler bu konuda bir ihtilaf olması halinde mahkemeler nezdinde bunu kendileri ispatlamak zorundalar. Gerek bu konuda izin kayıt defterlerini ya da belgelerini mahkeme nezdinde sunarak bu günlerin, yani bu tatillerin işçiye tanındığını ispat etmek işverenlerin üzerinde. Bu hususlarda Yargıtay'ın da yerleşik içtihatları gereği tanık dinletemiyoruz. Yıllık izin hususundan da bu şekilde kısaca bahsetmiş olalım. Denge Hukuk Bürosu'nun bir sonraki videolarında görüşmek üzere.